Merhaba arkadaşlar. Bugün e, başlıktan anladığınız üzere ım, kulaklıklıyım, birazcık ses bilir, özür dilerim. E, başlıktan anlayacağınız üzere Brawl Stars'ta Nita'yı beş yüz diyeceğiz. Yani beş yüz şey yapacağız. Giriyoruz. Evet. Nita'mız nerede? Bulduk Nita'yı. Ha, e, arenada hayatta kal. Mağara arasındayız. Aslında direkt çift hesaplaşma giriyoruz. Nita yanımda. Rosa gel şimdi. Hemen şu kutuyu keselim. Şimdi kutuyu keseceğiz. Şimdi e, sen sen oradaki kutuya git. Ben buradaki kutuya gideceğim. Üstüme bomba düşüyor. Oo, diyor bakayım. Hop, al sana bir yük. Şimdi içeri dalmayacağım şimdi. Bayağı yük olduktan sonra dalacağım. Ee, Rosa sen dalabilirsin. Evet, şöyle Max'i kes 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 kes. Bu Jackie, Jackie, Jackie çok iyi. Jackie'yi kes. Helal, gel. Kot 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 kot. Vur bir tane. Al onu. Çok iyiyiz. Gel şuradan yürü birazcık. Yürü, burada Jesse olabilir. Yok, tamam dur. Dur, o buraya gelince saldırırız. Gel. Kenara gel. Dal. Onu da ben aldım. Çok iyiyim arkadaşlar. Şimdi attı ki Max falan. Bir yük yapmış bile. Helal. Adam aşırı oğlum bunlar adam. Dur, yukarıda Rosa ne yapıyor bilmiyorum ama ben tek keserim hepsini. Hemen. Şöyle bir ayıyı gömüyorum. Tık. Orada bit olduğunu anladım. Gel gel gel. Her an atsa tutur yani. Öyle bir şey. Gelse keserim. Ama gelmiyor. Ya kardeş. Oha, üstüme roket atıyor Brawl Stars. Dur dur dur. Max geldi. Fuat. Ne yaptın, gel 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 gel. Bir tane daha vursam ölecekti. Ya onu da sen al be Rosa. Hesaplaşmada değiliz ama olsun. Tık. Öldün sen kardeş. Al o.
üç takımı var. O zaman birinciyiz beyler. Şöyle kardeş gel sen gel gel gel. Ulti muamelesi mi yapıyordunuz la siz bana? Kalkanı açtı, çok iyi. Kalkanı açmasına rağmen keseceğim şimdi. Oo, güzel tekler yağıyor. Semih Baba. Çok iyiydi. Nita dokuz aldık. Nita'yı beş yüz dedik. Nita. E, hesabı yavaş yavaş maxlayacağız bildiğimiz üzere. Hesap çok iyi olacak yani, ben bu hesabı seviyorum. Şurada beş kupa hemen alırız emze elbette ki, değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar bunu unutmayın. Kabul, an, e, kanalıma abone olup like atarsanız çok çok sevinirim. Hepinizi çok seviyorum. Şu hemen yanıma El Primo. Aksesuarı falan varsa iş görür. Ya kes onu. Kes ya. Abi kutuya atladı adam. Abi oyunu noob'larla oynuyoruz ya. Adam kutuya atladı. Farkındasınız değil mi siz? Oyunun farkında değilsiniz herhalde. Adam kutuya ulti attı kutuya. Abi adam kutuya ulti atıyor ya. Yok böyle bir şey. Yok böyle bir şey. Ya kardeşim Penny gelince bu zorlayacak ama biraz. Az çok gel sen buraya gel. Şöyle zzzzt. Adamlar beleş yük peşinde. Sıkıştırdık güzel. Tara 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 tara. Oo güzel vurdum ama kaçtı. Kaçtı. Muslera. Semih otuz yedi onu da aldı. Semih otuz yedi affetmez. Biz beş istedik, dokuz verdi Supercell. Supercell. Şimdi şuradaki kutuyu alıyorum ben. Sen devam. İkisini al sen.
Çok iyiydim. Bu kadar. Ben birazcık konuşamadım arkadaşlar çünkü sinirlenmiştim. otuz iki de güzeldi. Ne dokuz. Evet arkadaşlar, bekleyin. Şimdi şuradan bir şey yapalım. Savaş topu diyelim. İms çekelim. Ve öbür büyük kutumuz da gelsin. İkisini açalım. Bakalım bir şey çıkarsa çok mutlu olacağım. Supercell'e güveniyorum. İnşallah bana bir şey verecek. Bismillahirrahmanirrahim. Abi internet yok. İnternet şöyle tst. Ben ölmem. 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 Güzel yaktım ama her yeri. Ama abi atmasın atmasın. Vur vur vur. Hadi Mortis. Şiki şiki baba. Ölün ölün ölün. Ya babacığım ölsene sen. Ya kardeşler. Siz ölün ama artık bir zaman öleceksiniz zaten. Herkes ölümü tadacaktır diye yazar zaten gasilhanenin önünde. Kardeşim. Hıyar çağın. Oh canıma da değsin. Vuuu. Çok hasar verdim, çok hasar verdim. Alırsın artık Crow. Adamlar her yere bomba döşemiş. Mama Mortis. Gaçar. Öleceksin la öleceksin. Ulan sen öleceksin la öleceksin. Ulan oğlum öleceksin la öleceksin. Her yerde kalpler bıraktım ya, işte ben böyleyimdir. Sevdiğimi severim. Kardeşim sen şöyle bir öl ama artık yani öl öl. Öl tamam mı? Öl tamam mı artık? Yeter ölün be ölün be. Adamlar ölmüyor. Şu maçı bitirelim ne olur, alalım bu maçı. Uzatmak istemiyorum daha videoyu ya. Ya beyler bayanlar ama artık yeter beyler bayanlar, yeter yeter. Arkadaşlar kupa eksilerini Gelirse eksilsin, isterse em sıfırlansın. Ama ben o büyük kutuyu alacağım. Almazsam satrım kalır. Ben delirince biliyorsunuz ki arkadaşlar hızlıca alıyorum bu maçı. Abi üç dakika sürmesin ya. Video uzuyor. Sonra yüklenmesi yüklenmesi. Sizi çok seviyorum ama. Bunu unutmayın. Bunu aşkınla oha yarı canı gittik oldun ya. Çok pis vurdum ha. Oğlum bu maç bizde bence. Çok güzel oynuyoruz. Emz güzel hasar veriyor da. Ben kolda vurduğumla kaldım. Ulti şeyini attım ya ona. Şşt, birader tak. Oğlum sen orada. Ya kardeş sen öldün zaten. Sen hayırdır. Tak. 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 Bana onu ya. Oğlum adamı nasıl öldü o? İmkansızdı o. Adam tek yapamıyor ki. Al Emzi oradan. Şöyle tak. Kardeş o adam tek atıyor ya. Birazcık hasar ver. Döndür döndür oradan değil. Aç orayı. He. İşte öğretmişim az çok size bir şeyler ama. Oğlum bunlar nerede ya? Video on yirmiye kadar çıktı mı harbiden? Esaseten çıkmış arkadaşlar. Video on yirmiye kadar sürmüş ya. Sürmüş, tamam mı? Ben hepsini süreceğim şimdi, izleyin. Tak. Şaki. Al onu. Al onu. At onu, at onu, at onu, at onu. Ve, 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 ve koy. Bu da mı gol değil be? Hadi bakayım. Oha, üçünü de ben aldım arkadaşlar. Olmaz böyle şey. Şöyle atacağım. Tak. Babacım al sen şöyle.